Merhabalar. Boşanma sürecini çocuklara aktarmak bazen zorlu olabilir. Bu süreç çocuklar açısından çok hassas bir dönemdir. Hem psikolojik hem de duygusal açıdan çocuklar zorlanabilir. Boşanmış bir ailenin çocuğu olmak her zaman iyidir veya kötüdür demek pek mümkün değil. Fakat sürekli çatışma halinde olan ebeveynlerle yaşamak, sürekli mutsuz bir evliliğin çocukları olmak çocukları ruhsal açıdan çok daha fazla zedeleyebilir. Peki, boşanma sürecinde nelere dikkat etmemiz gerekir? 1. Çocuklarınızla çok fazla vakit geçirmelisiniz. 2. Çocuğa çok fazla sıkıntıları yansıtmamaya özen gösterin. 3. Çocuğun ev ve okul ortamının değişmemesine dikkat edilmesi gerekir. 4. Her iki ebeveyn evinde çocuğa ait odasının ve eşyasının olması çocuğun aidiyet duygusunun gelişmesi açısından çok önemli. 5. Bana göre en önemli maddelerden bir tanesi ebeveynlerin birbirlerini kötülememesi ve eleştirmemesi çok önemli. Burada çocuğa verilecek mesaj, evet biz anne baba olarak anlaşamayabiliyoruz fakat arkadaş olmaya karar verdik ama senin annen ve baban olmaya hala devam edeceğiz mesajı kesinlikle çocuğa belirtilmelidir.